En önemlisi de şikayetini geri almayacak.
Yaptığımız toplantı sonucunda sizin de istekleriniz doğrultusunda projede bazı değişiklikler yaptık.
Evet, yaptığınız değişiklikler hemen kendini belli ediyor. Çok iyi görünüyor bence.
Bence de.
Teşekkürler, beğenmenize çok sevindik ki üzerinde çalışmaya devam ediyoruz.
Mete, rahatsız ediyorum ama acaba Ayaz'la şikayetini geri alması konusunda konuşabilir misin?
Zaten biz yaptığımız işlerde mimari kadar altyapıya da çok önem veririz.
Ne yaptıysam onu ikna edemedim.
Gerek elektrik, gerek su tesisatı coğrafyaya uygun bir şekilde düzenlenmiştir.
Ben de seninle konuşmak istiyorum. Akşam müsait misin?
Acaba ne konuşacak ki? Ayaz'da kaldığımı duydu acaba? Duyduysa rezil oldum, rezil.
Evet, eğer toparlayacak olursak sanırım buraya kadar anlaştık ha?
Evet, bizce sorun yok.
Çok güzel. O zaman biz size işleyişle ilgili ayrıntılı bir mail atalım ve oradan devam edelim.
Konu Ayaz'la mı ilgili?
Çok iyi olur. Mail adresimi vereyim size.
Konu sen ve ben. Ay duydu. Kesin duydu. Ayaz mı söyledi acaba? O söyledi tabii ya, o söyledi. Saat 21'de restoranda buluşalım, tamam mı? Resmen beni yemeğe davet ediyor. Ay, inanmıyorum. Tamam.
Başka konuşacağımız bir şey yoksa?
Belki Ayaz Bey'in ekleyeceği bir şey vardır.
Ha? Hayır, yok.
Tamam.
O zaman sizden mail bekliyoruz.
Tabii en geç yarına göndermiş oluruz.
Süper. İyi günler, görüşmek üzere.
Teşekkürler. Buyurun, buyurun.
Çok mersi.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler. Randevu mu var?
Seni ilgilendirmez.
Kim bu şanssız erkek? Yoksa tanıdığım biri mi?
Burada olmak zorunda mısın?
Maalesef. Çünkü randevum benimle.
Sen. Mete diye. Nasıl? İnanmıyorum ya.
Niye bu kadar hayal kırıklığı yaşıyorsun anlamıyorum. Zaten Mete ile benim hakkımda konuşmayacak mıydın?
Bu yaptığın çok iğrenç bir şey.
Yemeği hemen söyleyelim mi? Yoksa iştah açıcı bir şeyler mi içsek?
Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Sen nasıl böyle bir şeye inanırsın?
Demek Mete senin çocukluğunun aşkıydı, öyle mi?
Evet. Gerçi Mete mahalledeki tüm kızların çocukluk aşkıydı. Sevecen, ilgili, yardımsever. Hele o korumacı tavırları, cesareti. Hayrandım ona. Hala da öyle. Şeyma çok şanslı biri.
Hislerine karşılık görememek nasıl bir duygu? Yani hiç başıma gelmedi, o yüzden soruyorum.
Kötü. Peki hiç aşık olamamak nasıl bir duygu?
İnanmadığım bir şeyin yokluğundan rahatsız olmamı beklemiyorsun herhalde. Ayrıca bence seninki aşk değil. Birini beğenmek, onu arzulamak. Sen bunları aşk zannediyorsun. Hepsi bu.
Sana katılmıyorum. Aşk senin için bu kadar basit bir şey olabilir. Ama benim için değil.
Yani gerçekten Mete'ye aşıksın. Hem de başkasıyla. En yakın arkadaşınla birlikte olduğunu bile bile.
Bundan gurur duymuyorum. Ama hislerim yok farz edemem.
Bir gün onun da seni seveceğine mi inanıyorsun?
Evet. Tek hayalim. Ama sevmese de önemli değil. Ben onu böyle sevmeye alıştım. Yeter ki dışarıdan bir müdahale olmasın. Kimse karışmasın. Senden de tek ricam bu. Lütfen bir daha aynı şeyi yapma. Ve bu konuştuklarımız sır olarak kalsın.
İsteklerin artıyor. Yol yakınken senden kurtulsam iyi olacak. Şikayetimi geri aldım. Konuştuklarımız da aramızda kalacak. Yani kısacası artık görüşmemiz için hiçbir sebep yok. Hoşça kal.
Came to Paris to study costume design for the theater. And I'm pretty sure she had an affair with Modigliani and Braque, which is how Pablo met Picasso. Of course, what you don't get in this portrait is the subtlety in her beauty. She was just a knockout.
Smoking.
I'd hardly call this picture marvelous. It's more of a petit bourgeois statement on how Pablo sees her and his art. He's distracted by the fact that she was an absolute volcano on set.
Merhaba. Kime?
Mete Uyar'a.
Mete Bey'e mi? Kendisi yok, ben teslim alabilirim.
Buyurun. Bir isim alabilir miyim?
İpek Çağatay.
Şuraya bir imza.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
O ne? Bana mı?
Mete Bey.
Mete'ye mi? Senden kurtulamayacak mıyım ben?
Şükürler olsun.
Ne yapıyorsun? Mete'ye bunu sen gönderdin değil mi?
Bir yanlışlık oldu. Ver onu bana.
Duygularımı senden daha fazla saklayamayacağım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? O okuduğun ne Ayaz?
Aşk itirafı. Öyküden.
Sana mı?
Bilmem. Ya sanadır ya da bana.
Sana. Kesinlikle sana. Ben sana ilk gördüğüm günden beri aşığım.
Ya öyle mi?
Öyle. Kesinlikle öyle. Lütfen aşkımı kabul et. Tamam. Biliyorum biz birbirimizi yeni tanıyoruz daha. Ben aceleciyim biraz, onun da farkındayım. Ama sen acele etme. Ben beklerim.
Duygularından emin değil misin yoksa? Eğer değilsen
Emin olmaz olur muyum? Çok eminim.
beni gerçekten çok şaşırttın. Yani bana sinir olduğunu, hatta benden nefret ettiğini bile düşünüyordum.
Onların hepsi duygularımı gizlemek içindi. Ama gizleyemedim.
O zaman bu söylediğini tüm yaptıklarına bir özür olarak kabul ediyorum.
Bir daha saçmalamak yok. Söz veriyorum. Ya işi vardır.
Ay, acaba ben arıyorum diye mi kapattı yoksa şarjı mı bitti? Ha?
Ya şarjı bitmiştir ya Burcu. Yapmaz öyle şeyler Emre.
Yok yok, şarjı bitmedi. Biz bittik. Uf ya, daha hem de hiç başlamadan bittik.
Ya sakin olur musun?
Uf.
Emre'den bahsediyorum.
Ne yapacağım ben ya?
Ayaz.
Ne yapacağım?
Ayaz?
Ah, ne haber? Niye böyle bir şey yaptım hatırlamıyorum.
Ne yapıyorsun? Ayaz. Evet. Kesin beni arıyor.
Defalarca aradım.
Defalarca mı aradın?
Evet. Ben o gece aramızda yaşananların özel olduğunu, senin için farklı olduğumu düşünmüştüm. Ama bir anda ortadan kayboldun. Ne telefonlarıma cevap verdin ne de aradın.
Yani şimdi geçmiş zaman yani. Üzerinden o kadar zaman geçmiş. Ama niye böyle bir şey hatırlamıyorum anlamadım.
Geçen aydan bahsediyorum.
Buraya beni aramaya gelmiş.
Emre benim telefonlarımı bile açmıyor. Ama Ayaz seni görmek için buralara kadar geliyor. İnanmıyorum ya. Ben gerçekten vallahi inanmıyorum.
Söylenmeyi keser misin? İstemediğin ot dibinde bitermiş. Sen şimdi hemen gidiyorsun. Ayaz diyorsun ki Öykü bugün okula gelmedi. Tamam mı? Sonra yanıma geliyorsun.
Tamam, tamam.
Koş.
Aa, Ayaz. <laughs> İyi, ne işin var senin burada?
Burcu ne haber? Ya Öykü'yü arayacaktım, ulaşamadım. Gördün mü sen?
Yo, görmedim. Ben zaten gelmedi ki bugün okula da. Ha.
Şeyma.
Ha, Ayaz. Ne haber? Ne yapıyorsun burada?
Öykü'yü bekliyordum ya. Telefonuna ulaşamadım.
Ha, ben de hiç konuşmadım bugün. Ama yoldadır, geliyordur. Ben de onlara uğrayacaktım.
Tamam. Bu ne?
Of ya! Adam resmen peşimi bırakmıyor. İnanmıyorum.
İyi tamam o zaman. Ben daha önce ulaşırsam seni aramasını söylerim.
Tamam. Görüşürüz.
Oh be! Gidiyor. Ne yapacağım ben ya? Nasılsın Emre?
İyi. Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Sen ne yapıyorsun? Ya ben de seni merak ediyordum. İyi misin? Okula da gelmedin bugün.
Merak etti. Merak etme ya, iyiyim ben.
İyi değilsin. Canı sıkan bir şey mi oldu?
Emre, yolcun var mı?
Yok abi, durağa dönüyorum ben.
Acil müşteri bekliyor. Adresi veriyorum.
Benim gitmem lazım, kusura bakma. Eyvallah abi, versen adresi bana.
Alo. Burcu, az önce mahallede Emre'yi gördüm. Ama çok konuşamadım. Anons gelince hemen gitmek zorunda kaldım.
Müşteriye gitmek için mahalleden ayrıldı demek. Ay canım benim ya. Tamam tamam Öykü. Çok öpüyorum seni. Hadi.
Tamam.
Önce aşkını itiraf ediyorsun, sonra telefonlarıma cevap vermiyorsun. Mantıklı bir açıklaman var mı?
Of ya of. Hayır, ne diyebilirim ki ben sana? Ne yazabilirim?
Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Eğer öyle zannediyorsan yanılıyorsun. Senin gerçekten çok ciddi sorunların var biliyorsun değil mi? Unutkanlık, sakarlık, yalancılık. Daha sayayım mı?
Tamam, ne desen haklısın. Ama ben telefonu açınca ne diyeceğimi bilemedim. Yani sana karşı hem çok mahcubum hem de çok utanıyorum.
Bence de utanmalısın çünkü beni kullandın. Ama bu sefer seni kolay kolay affetmeye niyetim yok.
Bu seferki cezam ne?
8 gibi hazırlan. Gelip alacağım seni.
Ne?
Üzerine de kadınsı bir şeyler giy. Benim sevgilim olmak istiyorsan kendine özen göstermelisin.
Nereye? Nereye gideceğiz ki?
Yemeğe, Mete, Şeyma, sen ve ben.
Ne? Hayatta gitmem o yemeğe. Hiçbir kuvvet beni o yemeğe götüremez. Asla. Asla gitmem o yemeğe. Gidemem ki.
Alo sevgilim.
Sevgilim deme bana. Aa!
Ne yani, aşkım mı diyeyim?
Ya sen daha görüşmeden acaba beni sinirlendirmeyi nasıl başarıyorsun?
Ya fazla bekletme beni. Hadi kapıda bekliyorum.
Uyuz, pislik. Tamam Öykü, tamam. Sakin ol. Bu geceden sonra bir daha sesini bile duymak zorunda kalmayacaksın.
Öykü, ne yaptın anneciğim? Hazır mısın?
Hazırım anneciğim, şimdi çıkıyorum.
Heh, tamam. İyi vakit geçir. Kendine dikkat et. Geç kalma, olur mu?
Merak etme anneciğim.
Güzelim benim.
Geç kalmam. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Bu mu yani?
Anlamadım.
Senin kadınsılıktan anladığın bu mu?
Evet.
Ya gerçekten bu mu?
Evet. Peki senin ne? Dar bir pantolon ve göğüs dekolteli bir bluz mu? Yoksa mini etek mi?
İkisi de olabilir.
Aferin. Ama kusura bakma çünkü benim bedenim sana sergileyemeyeceğim kadar özel ve değerli.
Çok da meraklıydım da senin bedenine. Benim de imajım bir o kadar önemli canım. O yüzden kimseye Ayaz'ın sevgilisi zevksiz dedirtmem.
Bana sevgilim deme diyorum sana ya. Kendini iyice kaptırdın sen. Kendine gel.
Yok. Vallahi bu kılıkla kıyafetle olmaz. Ama bak şanslısın. Tam böyle durumlar için bildiğim çok iyi bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum. İnanamıyorum ya. Nereden öğrendin?
Neyi nereden öğrendin?
Bırak numarayı. Kim söyledi?
Ne diyorsun ya? Şu an gerçekten anlamıyorum.
Oldu canım ya, yedim ben de.
Ya şunu adam akıllı anlatır mısın?
Ya sen Önem Hanım'ın moda evini nereden biliyorsun?
Önem Hanım? Böyle deyince de enteresan oluyormuş. Annem olur kendisi.
Ben de Marilyn Monroe tatlım. Memnun oldum.
Esprini yiyeyim.
Hoş geldiniz Ayaz Bey.
Hoş bulduk Esra'cığım.
Anneniz de az evvel çıktılar.
Tamam, sağ ol.
Şaka yapıyorsun.
Esra'cığım, biz gece elbisesi bakmıştık şöyle. Yenilerden, güzellerden getirir misin?
Hay hay tabii.
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya.
Bu lafını hatırla, sık sık kullanacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.